Bursa'da Tophane bölgesindeyiz. Tarihi yerleri çekiyoruz. Önce Saltanat Kapısı'ndan başlıyoruz. Sonra bu Tophane Orhan Gazi, Osman Gazi türbelerini gezeceğiz. Bursa surlarının görünümü. Evet. İlk önce gezimize Okçu Baba'dan başlıyoruz. Okçu Baba kimdir? Nedir? Mezarını tanıyalım, ziyaret edelim. Daha sonra Tophane'ye geçelim. Evet. Okçu Baba. Asıl adı Nusret, Nasrullah veya Nasrettin Paşa olduğu söylenir. Türbesi 14. yüzyıldan kalma olduğu rivayet edilir. Okçu Baba'nın attığı bir okun saplanarak açıldığı Bursa'nın fethi sırasında önemli hizmetlerin olduğu geçmektedir. Kesin bilgi bulunmamaktadır diyor. Evet, Okçu Baba türbesi. Okçu Baba'nın attığı bir okun yine Çekirge bölgesinde bulunduğu, bu mesafenin kilometrelerce uzunluğunda olduğu rivayet ediliyor. Yine şu arka bölgede duvarların olduğu yerde eskiden bir duvar vardı. Bu duvara tekme atarak aşağıya taşların yıkılmasını sağlamış olduğu anlatılır. Evet, Okçu Baba'yı ziyaret ediyoruz. Bursa'ya birçok faydası dokunan bir zat Orhan Gazi Hazretleri'nin yanında bulunmuş. Bir gün okunu yayına alıp Uludağ'ın en yüksek zirvesine çıkmış, okunu gerip okunu fırlatmış. Bursa'da nereye düşerse benim mezarımı oraya yaparsınız demiş. Hem Osman Gazi hem Orhan Gazi'ye vefatından sonra da yakın, yakın olmuş. Yüksek olan türbesi Bursa'da depremle birlikte biraz çökmüş olmasına rağmen ayakta durmakta. Şimdi türbesini ziyaret ediyoruz. Evet. Bu şekilde Allah rahmet eylesin. Şimdi de Tophane türbeleri ziyaret ediyoruz. Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbelerinin olduğu alanı ziyaret ediyoruz. Avlunun olduğu alan yıkanmış gibi görünüyor. Evet, yerleri, ön kısımları yıkamışlar. Şuradan giriş yapalım. İlk önce Osman Gazi'yi ziyaret edelim. Girişte bizi İstiklal Harbi şehitleri karşılıyor. Karşı tarafımızda ise Orhan Gazi'nin türbesi var. Biraz sonra onu da ziyaret edeceğiz. Yine karşımızda Saat Kulesi var. Abdülhamit Han'ın tahta çıkışının 25. yıl anısına yaptırılmış. İstiklal Savaşı sırasında Hacivat Köprüsü civarında şehit olan askerlerimiz, Allah rahmet eylesin. Evet, Osman Gazi Türbesi'ndeyiz. Önce açıklamayı okuyalım. Bursa'nın 1326 yılında fethinden sonra Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, kuşatma sırasında vasiyeti üzerine Gümüşlü Kubbe olarak adlandırılan Saint Elias Manastırı'nın şapeline gömülmüş. 1855'te tamamen yıkılınca Abdülaziz tarafından yeniden yaptırılmış. <laughs> Evet.
Bekleyelim mi?
Tamam. Evet, sanırım nöbet değişimi var. Şimdi Osman Gazi Türbesi'ndeyiz. Savcı Bey'in oğlu, Birinci Murat'ın oğlu Savcı Bey, Şehzade Alaaddin, isimsiz bir sanduka ve Osman Gazi'nin sandukası. 1258-1226 yılları arasında yaşamış. Burası Saint Elias Manastırı'na ait. Yine türbede Osman Gazi'nin torunu Şehzade İbrahim var. Orhan Gazi'nin oğlu Şehzade İbrahim var. Orhan Gazi'nin eşi Asporça Hatun var. Arka kısımda mezarlar var. Bunları görüyoruz. Bir tane çocuk mezarı belli. Yine bir küçük çocuk mezarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet arka kısımda mezar var. Burada Kur'an-ı Kerim'de okunuyor.
Efendim şimdi de Orhan Gazi Türbesi'ni ziyarete gidiyoruz. Orhan Gazi Türbesi. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e ait türbe, Saint Elias Kilisesi kalıntısı üzerine yapılmış. Kiliseye ait mozaik döşemelerin bir kısmı günümüze kadar gelmiş. Kare planlı türbenin üzeri bir kubbeyle örtülmüş. Türbenin ortasında Orhan Gazi'nin dökme pirinç parmaklıklarla çevrili sandukasının yanı sıra eşi Nilüfer Hatun, oğlu Kasım, kızı Fatma, Cem Sultan'ın oğlu Abdullah, 2. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Korkut, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Musa Çelebi ve isimleri bilinmeyen 14 kişiye ait sanduka bulunmaktadır.
Teşekkür ederim. Gözler görmüyor, okuyamadığım için.
Aa, yakından iyi okuyor. <laughs> Evet. Evet. Şu gördüğünüz şey törenlerde kullanılıyordu. Bizans İmparatorluğu zamanında tahta çıkan kişinin tahta çıkma merasim töreni burada yapılıyordu. Bu kilisenin kalıntıları, şu gördüğünüz şeyler. Evet, bunlar. Burası tören alanıydı. Şimdi Orhan Gazi'nin türbesindeyiz. Orhan Gazi 1281-1360 yılları arasında yaşamış. Bakıyoruz. Evet.
Şehzade Korkut'un türbesinin buradan nakledilerek Muradiye'ye, kardeşi Şehzade Ahmet'in arkasına gömüldüğünü başka bir videoda göstermiş, anlatmıştım. Nilüfer Hatun yine Holofira diye dizide izlediğimiz kişi, Orhan Gazi'nin eşi, 1. Murat'ın da annesi. Türbede Orhan Gazi, Korkut ve Nilüfer Hatun dışında kimler var onları görüyoruz. Şehzade Abdullah, Cem Sultan'ın oğlu. Şehzade Abdullah, yaklaştıralım. Evet. Yine arka planda kimler var onlara bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 adet isimsiz sanduka yer alıyor. İsimsiz sandukalarda tabii ki Osmanlı hanedanına ait kimselerin kabirleri yer almakta ama isimleri burada yazmıyor tabii ki. Evet. Bakalım bir tane daha var şu önde. Muhtemelen ad yazılı diye düşünüyorum ama bakalım. Evet, isim yazılı. Kimmiş? Şehzade Musa Çelebi, Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Musa Çelebi. Evet, Fetret devri sırasında dört kardeş birbiriyle savaşmıştı. Bunlardan bir tanesi de Musa Çelebi'ydi. Bir ara Bursa'yı ele geçirdiğini hatırlıyorum. Bunda ise isim yok. Türbenin üst kısımlarına bakıyoruz, yapı stillerine. Malum bunlar da Bizans eserlerinden alıntılar yapılıyor, parça, yapı kalıntı parçaları ekleniyordu. Burası bir kiliseydi, bu kilisenin bir parçasıydı. Evet, bu parçadan bir türbeler. Bu şekilde Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinde gezmiş görmüş olduk. Yine bu kısma kadar uzanan tören alanı parçaları. Bunun benzerini İstanbul'da Ayasofya'da görebiliyoruz. Burada tören yapılıyordu. Taç giyme töreni, imparatorların taç giyme töreni bu alanda yapılıyordu. Bu alana Orhan Gazi defnedilmiş. Daha sonradan eşi Nilüfer Hatun ve diğerleri sırasıyla Fetret devri sırasında Cem Sultan'ın oğluna kadar defnedilmiş. 1481 yılı diyor Abdullah için. 1513 Şehzade Korkut ama sonradan tabi yer değiştirildiğini biliyoruz. Evet.
Evet. Tophane'de Saat Kulesi. Saat Kulesi 1901 yılında Abdülhamit Han'ın tahta çıkışının 25. yıl anısına yaptırılmış. Bu saat kulelerinden çeşitli illerimizde var. Ramazan'da burada iftar saatinde top atışı yapılıyor. Evet. Saat Kulesi'nin hikayesi. Onu da okuyalım. Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 29. yıl dönümü 31 Ağustos 1905 törenle açılan Saat Kulesi tesme taştan inşa edilmiş olup saçakları 6 bölüme ayrılmakta. 6. katın üstü yangın gözetlemek amacıyla korkulukla çevrelenmiş. Saat Kulesi Abdülaziz döneminde aynı noktada 4 katlı olarak yaptırılan bir başka saat kulesi yıkıldıktan sonra yerine inşa edilmiş. Genelde 1901 yılında Abdülhamit tahta çıktığı zaman saat kuleleri pek çok ilimizde yapılmıştı. Bunu da o şekilde 1901 diye düşündüm ama belki de 1901'de başladı da 1905'te açılması kısmet oldu şeklinde değerlendirebiliriz. Yine buradan Bursa şehir manzarasını görüyoruz. Evet. Az sonra Ulu Camii'yi de detaylı bir şekilde göreceğiz. Şu arka kısımda ise Bey Sarayı'nın kalıntıları var. Bey Sarayı nedir? Bey Sarayı Orhan Gazi Bursa'yı fethettikten sonra kendine bir saray yaptırmış ve bu sarayda yaşamaya başlamıştı. Bu saray tabi babasının mezarının yakınında olması hasebiyle aynı zamanda Bursa şehrini, ovayı rahatlıkla görebilmesi nedeniyle diyelim yapılmış olabilir. Ama saray tabi yıkılmış. Şu an kalıntıları var, bir şeyler görüyorum ama arka tarafında ordu evi var. Büyük bir kısmı ordu evine kalmış olmalı. O yüzden de restore edilmesi, tamir edilmesi, ortaya çıkarılması gerekiyor. Tabii ki bu konuyla ilgili çalışmalar var. Yine Tophane Meydanı'nın en uç, en geniş açık noktasından Bursa şehir manzarası izleme imkanı mevcut. Buradan şehri görebiliyoruz rahatlıkla. Altı Parmak semtine. Evet. Altı Parmak kentsel dönüşüme girecek. Buradaki binaları yıkıp kentsel dönüşüm yapacaklar ama tabii bayağı bir masraflı, zahmetli iş. Umarım yapılır çünkü bu binalar depreme dayanıklılığını bilmiyorum. Her biri zaten 30-40 yılın üzerindeki binalar. Karşı tarafta ise Ahmet Paşa Mezarlığı yer almakta.
Ve karşıda yine Yalova yolu üzerindeki Sky Tower ve diğer binalar görünüyor. Evet, saat kulesini daha yakından geniş açıyla görmüş oluyoruz. Tophane bölgesinde tarihi yapılardan bir tanesi de Şehadet Camii. Şehadet Camii'nin minaresi ve caminin genel görünümü. Şimdi caminin yapım hikayesini de okuyalım.
Her gün yürüyün dedi doktor. Mutlaka yürüyüş yapın dedi. Bak sen de yap anne.
Evet, 1. Murat Hüdavendigar tarafından 1366 yılında yaptırılmış. 1. Murat Kosova Savaşı'nda şehit olduğu için Şehadet Camisi adını almış. 1855 depreminde yıkılmış. Ancak sonradan tabii tekrardan restore edilip açılmıştır diye düşünüyoruz. Evet. 1365 yılında çok ayaklı Ulu Cami olarak yapılmış. Evet, minaresi yıkılmış. Bugün iki minaresi kalmış. Caminin iç kısmından da görüntüler alıyor.